Herkese selam arkadaşlar. Bugün Kurtuluş Savaşı 2. bölümünde beraberiz arkadaşlar. Normalde video çekmiştim ama video kapattım hatayla. O yüzden bu videodan önce yaptıklarımı anlatacağım. Yunanlara savaş ilan ettik. İzmir'e kadar sürükledik. İngiliz'e savaş ilan ettik. Başarısız olduk. Daha sonra da şu anda Gürcistan'dan savaştayız derken galiba evet, Gürcistan'dan savaştayız şu an. 4000 kişilik ordu getirdiler. Şöyle bekleyelim. Bir dakika. Dağıstan soğuğu. Güzel. Bir Azerbaycan seferine çıkmaya daha gerek kalmayacak eğer Dağıstan kazanırsa. O zaman Dağıstan zaten Azerbaycan'dan kat kat daha güçsüz. Güzel. Tek birkaç toprakları kaldı. Orayı da aldık mı görev tamam. Hadi. Güzel. Güzel. Mükemmel. Şimdi ya vassalımız yapacağız ya da tam alacağız. Bence tam alalım şöyle. Şöyle de alalım. Şöyle şöyle. Güzel. Bu arada o evet. Güzel. Şöyle oldu. Şöyle de oldu. Acilen buralara ordu getirmemiz lazım. Çünkü bir önceki yayında Sovyetlerle kötü bir savaşa giriyorduk. Hemen. Hemen. Aa, evet. Sizlerle hemen bir barış imzalayalım. Hadi kabul et. Kabul etmedi. Şuraya birkaç ordu gönderelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, ordularımızı getirdim. Böylece olası bir Sovyet savaşına karşı önlemimizi de aldık. Bakalım Dağıstan Savaşı'na da bir yandan. Ya siz mi atıyorsunuz, ben mi atıyorum belli değil. Hadi bakalım.
Hadi barışı kabul edin de beni uğraştırmayın. Daha ekonomimi güçlendirmem lazım. İkinci bir Fransız seferi için evet biz kabul etti. Şimdi Sovyetler neden kabul etmiyor yani? Sovyetlerin vasalı... Aa, bir dakika. Oha, çok büyük bir sömürge alanı varmış ya. Bu İspanya'nın, evet. Bir tane şey çıkmış da nerede çıkmış isyan? Kesin bu toprak, ah bu topraklarda galiba değil mi? Yo, hangi toprağında çıkmış ki? Bir sürü toprağı var. Belki de iç savaşta, yo. Almanya'ya bakın arkadaşlar, biz daha küçücük kaldık hala. <laughs> Şöyle hemen asimilemizi de edelim. Gel barışalım işte ya. Neyin kafasını yaşıyorlar? Bak şimdi. Benim ordularımdan geçemez. Anca Ukrayna'dan izin ya da Rusya'dan filan izin alarak geçer. Rus adamlara bak, biz ne yapıyoruz? Çünkü bizim şimdi arkadaşlar Almanlar da yenildi ama Almanların çevresinde güçsüz devletler var yani. Bizim yanımızda Fransa, İngiltere, Yunanistan, bir dakika neydi bunun adı? Kaçar Hanedanlığı nerede? Ha, Kaçar Hanedanlığı'nı bile yok etmişler adamlar. Yani bizim bunlarla aramızın dost olması yani bizim ölüm kalım meselesi. O yüzden saldırmazlık paktlarımızı temiz tutuyoruz ve tazelemeye çalışıyoruz. Güzel kabul ettiler, evet. Bir isyan çıktı, bastırdılar diye. Şöyle. Ya Sovyetler gel sen de barış yani. Kimsenin canı gitmesin. Hadi. Yok. Hiç istemiyorlar barışmayı. Hiç yanımızda güçsüz devlet yok ki. Bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı? Hile olmazsa iyi olur. Şimdi biz bunlarla bir ticaret yapsak. Direkten beleşe cumhuriyeti ilan ederiz. Hadi. Kabul etmeleri yok mu? Yok. Kabul etmezler ki. Buralarda mı şeyin? Evet. Birleşik Krallığın oralarda.
Ha, Bulgarlar saldırabilirse evet de bu kimin ordusu ya? Mesela nerede o? Bir tane bu ülkenin ordusu burada. Görüyor musunuz yani? Şimdi bakalım sen çok kötü biraz. Senden dost olalım. Senden de dost olalım. Kaçta 35 tur anlaşmışız. Bir artık barışımız bitti ama bizim hemen bir saldırmazlık paktları atalım yine. Ülkeyi bir dakika, bir anlaşma daha bakalım olacak mı? Aklıma mantıklı bir şey geldi. Ben sana şuraya, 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 şurayı, şurayı bir de şurayı vereyim. Sen de bana şuraya, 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 şurayı ver. Hadi bak 7'ye 11 anlaşalım. Ya yok. İlla savaş istiyorlar da bu ekonomiyle bu durumdan yapacak savaş. Savaş yapamayız yani. Bu durumda savaş yapan delidir. Bir dakika, ne oluyor? Oo arkadaşlar, bir büyük daha savaş var. Ne? Hollanda Weimar Cumhuriyeti arasında. Ama Hollanda alır. Askeri güç birazcık daha onların elinde gibi. Gibi. Herhalde Sovyetler ne çıkartma atacak ya da bir şey yapacak. Gel barışalım. Benim daha Yunanistan'la Bulgaristan güzel. Şimdi Bulgaristan'a gelin ya, daha 35 tur daha var. Romanya diyorum, Romanya. Romanya'ya gelince Romanya'yı alabiliriz. Bazı topraklarını ama. Ama onlar bizden bir tık daha güçlüler. Ya da şu ülkeyi de alabiliriz. Beleş küçük ülkeler. Kırgız mı öyle bir şey? Zaten bu düşmanmış bizim kardeş ülke Azerbaycan'a. Şöyle. Burada bir şey yokmuş. Bir dakika. Bu biraz sıkıntı gibi. Şu taraflardan doğdu. Güzel. Güzel. Bu kötü. Kötü. Çok kötü. Hemen orada basmamız lazım. Güzel. Güzel.
Bu da güzel. Tamam. Bir nevi yendik. Gibi. Değil hadi. Hadi bir sıra bize geçsin güzel. Yendik yendik. Bakayım. Şöyle saldırsanıza. Hadi çok iyi. Ruslardan çok sınır kurma. Neyse güçsüzler zaten. Şu toprakları da alalım. Hemen asimileleğimizi de edelim. Güzel. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi bizim bunlara savaş ilan etmemiz. Oha, ben yanlış anladım arkadaşlar. Affedersiniz. Ben şey sandım. Bunların bu Rus imparatoru olduğunu sandım. Olmaz. Bakalım direkt bastırırlar. Evet bastırdılar. Bir dakika, biz sizlerle dostuz değil mi? Küsmediniz. Bakıyorum. Bakıyorum evet. Fransa'ya karşı öyle olmuyor kanka. Sen bizim Fransa'ya savaş ilan etmemizi istiyorsan ta 19.000 20.000 altın göndermen lazım. Anca öyle. Yoksa bu ekonomiyle zor iş. Yani ülkeyi büyüttük arkadaşlar. Bayağı bir büyüme sağladık. Büyüme oranımız da var. Video yayını kapatmadan önce dünya sıralamamızda bir 11. dünya sıralamasında. Ekonomide bayağı bir düşmüşüz. Onda da 7. Bir dakika. Evet, 11. ekonomide. Burada da 11. değiliz. Yok, bayağı düşüyoruz. Burada da düşüyoruz 62. Yani bir nevi kurduk diyebiliriz. Ama bizim burayı ihlak etmemiz lazım ve ben nasıl ihlak edildiğini bilmiyorum. Yani unuttum. Biliyordum da unuttum. NATO kurmaya gerek yok. Biz bir cumhuriyet ilan edelim de. Cumhuriyet ilan edelim de işte misak milli kuralım da. Düşünürüz. Arkadaşlar videonun sonuna geldi. Hoşça kalın. Hepinizden görüşmek üzere. Hoşça kalın.